Sabahları video çekmek hiç bana göre değil. Uyanamadım. Saat şu an 8:40 falan. Saat 8:40. Ve benim hastane işlerim var. Beden eğitimi dersi için sağlık raporu almam gerekiyor. Halledemedim. Bugün tekrardan gideceğim. Of. Oh. Hayat çok zor. Bu şuramda sivilce çıkmış. Ve acıyor. Bu kendime şey yapacağım. <clears throat> Kahve ayılmak için. Ama şu ışık rahatsız etmez herhalde. Benim kettle'ım. Evdeki kettle'ım bazen çalışıyor ve bazen çalışmıyor. Şu an çalışıyor mu bilmiyorum. Çalışıyor mu? Şu an çalışmıyor mesela. Canı istediğinde çalışıyor. Garip bir kettle. Sanırım zaten yeni kettle alacağım. Bayağıdır da video atmıyorum. Neden video atmıyorum? Ben video atmıyorum. 4 aydır falan atmıyorum sanırım. Şimdi ben ilk önce telefon değiştirmeyi falan bekliyordum. Sonra telefon değiştirdim. Türkiye'deyken bunu yaptım. Türkiye'deyken çok fazla video falan çekemedim. Çekmedim zaten biliyorsunuz. Öyle yani. Ama artık videoları düzenli getirmeye çalışacağım. Bayağı da abone kazanmışız bu arada. Son bıraktığımda hani 480-490 abone falandı. Şu anda dün baktım 803 abone. Takip edenlere de teşekkür ederim. Ev tuttum bu arada. Bunu söylemeyi unuttum. Ev tuttum. Güzel bu arada, güzel. Ev tuttum yani. Evim güzel. Güzel, mutluyum. Ay.
Kahve. Öyle yani. Bu zamandır video çekmiyorum. O yüzden konuşmayı unutmuş olabilirim. Video adabı falan. Uykum var ya. Nefret ediyorum erken saatte kalkıp bir şeyler yapmaktan. Derslerim yani normal zamanda da derslerim 8.30'da başlıyor ve ben 8.30 dersine yetişmek için saat 6.30'da uyanıyorum. Evden 7.30'da falan çıkıyorum. Hayat gerçekten çok zor. Bir de görseniz dışarıda hayat böyle böyle yani çok fazla insan var. Yani oha falan diyorum. Ben çok o saatlerde kalkmadığım için daha öncesinde evet, hayatın doluluğunu olduğunu biliyorum ama bu kadar olduğunu bilmiyordum. Herkes saat 7.30'da falan böyle bir yerlere gidiyor. Her yerde trafik var. Çok üzücü. Keşke herkes geç kalkabilse. Herkesin bir gün geç uyanacağı ve geç uyanmanın normalleşeceği günler diliyorum. Şimdi giyindim. Hadi göstereyim kombinimi. Zaten çok bir şey giymedim yani. Çünkü hastaneye gideceğim. Şimdi taksi çağıracağım. İşte evden çıkacağım. Celal'i alacağım. Ondan sonra hastaneye geçeceğiz. Buradan yani otobüse gittiğim zaman hastane benim evimden bir saat kadar falan sürüyor. O yüzden taksiyle geçiyorum. Taksiyle de işte Celal'i almamla falan böyle hemen hemen 30-35 dakika falan sürüyor. Hayat çok zor. Altıma siyah eşofman giydim. Üzerime de bu sweatshirt'ü giydim. Yatağım bugün gelecek. Hala gelmedi. Şöyle bu şekilde bazası gelecek üzerine, işte bugün gelecek. Bazası gelecek işte. Şu an böyle bazası gelecek. Bugün gelecek. Bakalım, bekliyoruz gelmesini. Şimdi ben kapatıyorum. Aşağıda görüşürüz. Evet, şu an şey çağırdım, taksi çağırdım ve gelmesini bekliyorum. Taksideyiz şu anda. Bu Celal 500 saat falan bekletti beni.
Yalan.
Hiç centilmen değil.
Yine 3 gündür neredeyse halledemediğimiz hastane işini halledeceğiz inşallah.
Hastane. Hastane.
Bakalım bugün de halledemezsek artık büyük ihtimalle bir isyan falan olabilir. Öyle yani. Taksiden indik. Hastaneye geldik. Yemin ederim az önce şey konuştuk. Okuldan daha çok buraya geldik. Rusya'ya geldik geleli.
Yeter.
Ya bir de şimdi gideceğiz. Pasaport kopyası, 6 tane pasaport şeyi. 6 tane de şey çıkartacağız işte. Sağlık raporu tarzında bir şey çıkartacağız. Niye 6 tane? Yani mesela ben bunu hep sorguluyorum. Yani biz bunu, sizin sisteminizde bu yok mu yani? Çok sinir bozucu. Ne oldu? Şey kaybolmuş şey taklidi mi yapıyorsun? Sanki yokmuşsuncasına. Hastane işlerimizi bitirdik. Çok şükür olsun ki. 3-4 saat falan hastanedeydik sanırım. Ama bitirdik. Şimdi merkeze gidiyoruz.
Ya çekme, ben utanıyorum.
Utanıyor musun?
Evet.
Şimdi her işimizi falan bitirdik. Dur şunu şöyle çekeyim de reklam olmasın. <laughs> Her işimizi falan bitirdik. Yapma. Şeye geldik.
Beynim gözüm.
Ölüyor. <coughs> Tamam. Her işimizi bitirdik. Burada bir kafeye geldik. Birlikte çay kahve içip arkadaşlarımızı çekiştiriyoruz. İnsanların arkasından konuşuyoruz falan. <laughs> Öyle yani. Birazdan otobüse binip eve geçeceğim. Bu da ders çalışacak.
Bu çalışmıyor.
Evde çalışacağım ben de.
İnananlar beğensin.
Kaç ruble?
400.
Moka mı?
Abi evet. Niye bu kadar pahalı? Bence pahalı. Ne yapacağız? Son. O son.
Moka içmenin sonu mu?
Maalesef. Ya burada son. Burada ya. Ama Cafe Bean.
400 ruble pahalı bu arada.
Cafe Bean seviyoruz. Beleş internet var.
<laughs> Beleş internet olmasa gelmezsin zaten. Bu arada orta boy mu? 400 ruble büyük boy mu?
Boy sormadı. Orada bak, orada da 400 yazıyor. Fark etmez. Abi paramız mı yok? Alırız. Bir tane daha alırım.
Kaç tane?
Bu da çay işte. Bu kameraman, gördüğünüz kameraman. Bu iğrenç çaya şöyle göstereyim.
Çay içtim ben.
100 lira vermiş. Fincana bak, çaya bak. İğrenç. Bu kadar. Söyleyeceğim bu kadar. Su yetmedi, buna ekledi.
Ama ben çayın her türlüsünü seviyorum.
Nesini seviyorum bunu?
Bence güzel.
Çok kötü. Sakın burada çay içmeyin.
Bu kafeyi beğeniyor musun?
Evet. Beleş internetinden dolayı.
Beleş internetinden dolayı. Ha. Ama bence buranın şeyi falan da güzel. Bir kameralara bir şey söylemek ister misin?
<clears throat> Anne! Bırakın var ya. Bir şey söylemek istemiyorum. Çok yorulduk. Hastane işi, Rusya'daki bu belge işleri bizi çok yordu.
Evet ya.
Ama bitiyor. Başka ne var? Parmak izi var benim.
Parmak izi var.
Vize var, bitiyor.
Medikal işte her sene Rusya'da yenilediğin şey var.
Evet, her sene yapıyorsunuz bu arada bunu.
Her sene işte böyle narkotik testi gibi bir test veriyorsunuz değil mi? Narkotik oluyor.
Aynen. Ya onun dizaynı tam bilmiyorum da evet.
Aynen, ben de çok aşırı bilmiyorum ama sanırım aynen.
Ama yurt için ve fizik dersi için veriyorsunuz. Ayrı ayrı veriyorsunuz.
İlk geldiğinizde yurt için veriyorsunuz. İkincisinde spor dersi oluyor, beden eğitimi. Onun için ekstradan veriyorsunuz ki o daha uzun oluyor diğerlerinden.
Maalesef.
Sürekli bir yerlere gidiyorsunuz çünkü. Üçüncü olarak işte bu medikal test veriyorsun. O Rusya'nın senelik olarak istediği.
Aynen. Hastane işleri biraz garip burada, tuhaf. Onu da o anlatsın.
Evet.
Uzun biraz.
Evet, bunu eve geçince size anlatacağım. Bye. <laughs> Şu anda Bauman'da yürüyorum. Otobüse binip eve geçeceğim. Zaten Bauman'ı biliyorsunuz. Gösterdim size videolarımda. Öyle. Şimdi otobüsten indim. Alt geçitten geçiyorum. Bir markete uğrayacağım. Ve kendime bir şeyler alacağım. Büyük ihtimalle bundan sonraki videoyu evde açarım. Ve konuşuruz bol bol. Evet. Eve geldim. Gözlük takmaya başladım bu arada. Saçım falan da biraz dağınık ama çok önemli değil. Bugün hastane işlerimi hallettim. Hastane işleri işte spor dersi için olan hastane işlerimi hallettim. Bir yere gittim ki yani nasıl desem EKG çekildi. Ondan sonra cerraha gidildi. Cerrah da aslında çok bir şey yapmadılar. Ondan sonra ekstradan kulak, burun, boğaz şeyine gittim. Orada yine bir kontrol yapıldı. Ondan sonra başka nörolojiste gittik falan filan böyle. Bayağı bir yer gezdik. İşte röntgen, işte kan veriyorsun falan vesaire, onlara bakıyorlar. Ordu neredeyse 3 günümü aldı. Çünkü ilk gün gittim. Saat 2'de kapatıyorlarmış röntgene. Bu yüzden geri dönmek zorunda kaldım. Bazı yerler saat 2'ye kadar çalışıyor. Bazı yerlerde saat 8'e kadar çalışıyor. Yani burada şöyle bir sistem oluyor sanırım. Saat 8'de başlıyor, 2'ye kadar çalışıyor. 2'den 8'e kadar olanlar da nöbette olanlar oluyor. Ve yanlış bilmiyorsam röntgende ve İşte onun gibi diğer mesela nörolojiste <clears throat> veya EKG'de saat 2'ye kadar genellikle çalışıyorlar. Yani onlar da şey olmuyor galiba. Nöbetçi olmuyor. Bizimki zaten öğrenci polikliniği olarak geçiyor. Ondan sonraki günde gittim, işte kan verdim, röntgen. Ondan sonra işte sonuçları almak için odaya girdiğim zaman bana bir 6 tane daha yer verip işte buralara da gitmen gerekiyor falan dediler. O yüzden ondan sonraki günde onları hallettim. <clears throat> Gerçekten hastane işleri çok yorucu. Yani şöyle oluyor, sizden bir tane belge istiyorlar. Sağlık sigortanızın belgesini istiyorlar. Ve bu sağlık sigortasının belgesini ve aynı zamanda pasaportunuzun şeyini istiyorlar, kopyasını istiyorlar. Ve atıyorum 6 tane yere mi gittin, işte EKG'ye gittin. EKG'ye gittiğinde sağlık işte sigortanı ve pasaportunun kopyasını vermen gerekiyor. Sonuçta alacağın yere gittin, yine sağlık sigortanı, pasaportunun kopyasını. Nörolojiste gittin, yine sağlık sigortanı ve pasaportunun kopyasını. Böyle hepsi için ayrı ayrı çıktı çıkartmış olman gerekiyor. O yüzden çok yorucu belge işleri. Ama sonuç olarak hallettim. Şu an bir tek halletmem gereken şey kaldı sanırım. Buraya geldiğiniz zaman yapmanız gereken zorunlu prosedürler oluyor, testler. Dediğim gibi bu zaten sanırım Celal'leyken de bahsetmiştim. Narkotik sanırım. Hani narkotik testi tarzında bir şey veriyorsunuz. Tarzı bir şeyi bir en son yapmam gerekiyor. Aynı zamanda da şu anda vizemi uzatmam gerekiyor. <laughs> Hala çok fazla işim var. Ama hepsini başaracağımı düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsiniz. Yani aslında bu benim, yani çok fazla bir şey çekemedim. Nasıl desem. Çok fazla olduğum yerlerdeyken çekemedim video. Zaten hastanede sanırım fotoğraf ve video çekimi yasak. O yüzden hani hiç denemedim bile çekmeyi. Onun sonrasında da zaten çok bir yer gezmedim yani. Gittiğim yerlerde de birkaç şey çektim. Öyle. Uzun zamandır video atmıyordum ama bundan sonra düzenli videolar atmayı düşünüyorum. Çünkü fark ettim ki video atmamama rağmen bir noktada abonem çoğalmış. Bunun için çok teşekkür ederim. Yeni gelen takipçilerime de hoş geldiniz diyorum. Videom bu kadardı. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Aşağıya düşüncelerinizi belirten yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Sizler de Rusyada üniversite okumak isterseniz aşağıda bıraktığım adreslerden, yani Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.